Değerli Diyar Magazin ve Diyarbakır Haber takipçileri, yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Bugün düğün salonu sektörüyle ilgili bir röportaj gerçekleştireceğiz. Zafer Düğün Salonu sahibi Zafer Memiş'in konuğuyuz. Zafer Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Diyarbakır düğün organizasyonları sektöründe bilinen bir isimsiniz.
Evet.
Aynı zamanda müzisyen bir kişiliğiniz var.
Evet.
Geçmişten gelen bir eğitimci kişiliğiniz var. Bu çok yönlü kişiliğinizle sizi okurlarımız için, izleyicilerimiz için daha yakından tanıtmak istedik. Kendinizi okurlarımız için daha yakından tanıtmanızı istesek neler söylersiniz?
Ben Zafer Memiş, Eğil doğumluyum. Bekarım. Lise yıllarında müzikal eğitimi aldığım için kendimi işte müziğe adadım. Müziklerle uğraştık. Lise bitirdikten sonra üniversite okudum. Tarih bölümünü okudum. Bir 10 yıl kadar tarih öğretmenliği yaptım. Bu şekilde ondan sonra düğün salonu açtık. Bu şekilde de ilerliyoruz.
Evet. Tabii düğün salonu sektörüne yönelmenizde müzisyen kişiliğinizin ağır bastığını biliyoruz.
<clears throat>
O anlamda kendinizi biraz daha açar mısınız bize? Hangi enstrümanlar ilginizi çekiyor ya da müzik çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Lise yıllarında bağlama öğrenmiştim. Bizim değerli bir hocamız vardı sağ olsun. Müzikal yönünde beni yetiştirdi. Bağlama öğrendim. Sonra bazı programlarda, canlı müziklerde, güzel yerlerde şöyle bağlama çaldık, enstrümanlar çaldık. Ondan sonra org öğrendik, keman enstrümanı öğrendik. Bu şekil canlı müziklere, canlı yayınlara çıkıyoruz, arada bir görüşmeler yapıyoruz.
Evet. Bireysel anlamda da tabii kendi müzikal gelişiminiz açısından yaptığınız albüm çalışmalarınızı da biliyoruz.
Tabii,
o anlamda neler söylemek istersiniz?
Birçok albümde yer aldım. Güzel Diyarbakır'ımızın yerel güzel sanatçılarımızın albümlerinden de yer aldık. İyi çalışmalar yaptık. Kendi müziğimizi de yaptık. Birçok albümde de yer aldık, yani bu şekilde ilerledik.
Basın sektöründe de yine yer aldığınızı biliyoruz.
Aynı zamanda Uluslararası Basın Yayın Konfederasyonu'nun Diyarbakır İl Başkan Yardımcısıyım. Burada da basın yayınla ilgili bütün faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Hizmetlerimizi sunuyoruz kendi halkımıza karşı.
Evet, çok güzel. Sivil toplum çalışmalarınız da oluyor.
Evet.
O anlamda da yine faal kişiliğiniz kendini gösteriyor. Burada da bayrağını da görüyoruz. DÜSOİŞ, Düğün Saloncuları ve Organizasyon Sektörü. Onu da bize tanıtır mısınız?
Bizim 2020 yılında Düğün Saloncular, Organizasyoncular Sendikası kuruldu.
Biz de bununla beraber bir yola çıktık. Bütün düğün saloncularımızın hakkını koruyalım, yanında olalım, milli bir beraberlik sağlayalım dedik. Bununla beraber Düğün Saloncular Sendikası'nı kurduk. Ben de burada bölge başkanlığını icra ediyorum şu anda.
Diyarbakır nüfus olarak yoğun bir kent ve tabii ki haliyle düğün organizasyonları da evliliklerin olmazsa olmazı.
Evet.
Sektör bazında sorunlar ya da işte sektörün gelişimi açısından neler söylemek istersiniz?
Sektörümüz ilerliyor bu konuda. Diyarbakır'da bayağı bir düğün salonları açıldı. Yani nereden baksak şu anda 150'ye yakın düğün salonumuz var şehrimizde. Hepsi de çalışıyorlar, işlerini icra ediyorlar. Tabii şöyle diyelim. Bunun içinde ruhsatlı olanlar var, ruhsatsız olanlar var, kaçak çalışanlar var.
Allah Allah.
Hani tabii bunlar ruhsatlı olanların işlerini de engelliyor aynı zamanda. Biz sendika olarak da bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Ruhsatsızları ruhsatlı olmaya çalıştırıyoruz. Ruhsat alsınlar veya kapatsınlar. Aynı zamanda bizim sendikanın da seviye 5 yani yeterlilik belgesi dediğimiz bir belge şu an onayda. O onaylanırsa direkt bütün salonlar bu belgeyi almak zorundalar. Alamadığı takdirde salon açamazlar. Ve her önüne gelen de artık düğün salonu açamayacak. Bu belge alma şartı koyduk.
Yani sektörün gelişimi adına adımlar atıyorsunuz bu anlamda.
Atıyoruz, evet.
Yine aynı paralelde gelinlik sektöründe de güzel bir marka yine Zafer ismiyle Zafer Gelinlik Sarayı diye. O konuda neler söylersiniz?
2020 yılında Zafer Düğün Salonumuzu açtık ilk etapta. İşlerimiz çok şükür iyi gittiği için gelinlik mağazasını da düşündük. Zafer Moda ve Gelinlik mağazasını açtık 2021 yılında. İyi gidiyor. Çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Kendi imalatımızı da yapıyoruz. Halkımıza kendi salonumuz, kendi imalatımız olan gelinliklerimizi sunmaya devam ediyoruz.
Yeni evlenecek çiftlerin muhakkak uğradığı bir mekan olarak yeni evlilere neler tavsiye edersiniz? Salon olarak sunmuş olduğunuz hizmetler neler? Bunlar hakkında da bilgi alabilirsek.
Bizim Zafer Düğün Salonumuz 1000 kişilik kapasitemiz var. Bununla beraber düğün salonun dahilinde olan paketlerimiz var. Bizim düğün salonu tutan müşterilerimize gelinlik, dış çekim, araç süsleme gibi paketlerimiz de vardır. Gelinlik mağazamızda trend olan gelinliklerimiz var. Yeni modaya uygun, her gelinlerin istediği her ihtiyaca göre gelinliklerimiz bulunmaktadır. Bunları da tavsiye ediyoruz. Bu şekilde de düğün salonlarımıza müşterimizi bekleriz.
Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
İyi çalışmalar.
Sağ olun.